Kylidos'a gittik. Datça'nın en sonunda. Antik kenti. Oradan dönüyoruz. Şimdi Marmaris yönde mola verdik. Şu anda Datça'ya çekiyorum. Tepeler güzel gözüküyor. Güneşin durumda, burada biraz da karar var. Şimdi hoşgörü tur yaşıyor. Burası Kidos'tan sonraki girişi. Gökova Körfezi'nin başları diyelim. Karşı taraflar Bodrum tarafı tabi arada Yunan adaları var. Kine dostan net gözüküyorlardı ama buhardan çok seçilemiyor. Burası da Gökova Körfezi. Ön kısımları. Karşı taraf yakın zamandaki çıkarılan büyük yangınlarda eski alan yerlerden bazıları var. Karşıda yer aldı. Santral'e ulaştı. Yangın diye dedikleri Santral. Orada karşıda Milas sahillerinde. Buralar Bördübet girişi. Amazon tatil köyü dedikleri yerler var bu arada. Arka kısım ekranına kadar yansıyor. Bilmiyorum güneş de vuruyor seçemiyorum. Ve sakar geçidi dediğimiz Gökova'nın sırtları. Arka taraf Gökova Körfezi. Bu çantanın arkası girişi. Tabi bu arada bu artık 85 milyon öğrendiği Sarayımızın bulunduğu yer var orada arkada. Buradan görünmüyor ama orada bir yerde.